Mayıs ayı enflasyon rakamları açıklandı. Aylık fiyat artışı %2.98 olurken yıllık enflasyon %73.50 olarak gerçekleşti. En fazla fiyat artışı %71 ile paket turlarda oldu. Enflasyonla birlikte Temmuz ayında memur ve emeklilere yapılacak zam da netleşmeye başladı.
Türkiye İstatistik Kurumu Mayıs ayı enflasyon verilerini açıkladı. Aylık fiyat artışı %2.98 oldu. Yıllık enflasyon %73.50 olarak gerçekleşti.
Haydi fiyatlar düştü, haydi.
Mayıs ayı zam şampiyonu %71.04'lük artışla paket turlar oldu. Fiyatı en çok düşen ürünse %23.78 ile sebzelerdi.
Peki enflasyon rakamlarından sonra pazarda fiyatlar nasıl? Mevsim meyvelerine bakacak olursak kayısının kilosu 20 lira, kiraz 20 lira, papaz eriği 20 lira ve çilek de kilosu 20 liradan satılıyor.
Abi fiyatlar 20 milyonun altında bir kilo meyve yok. Yani inşallah yani hani mazota da zam geldi. İnşallah yani çıkmasın da inmez yani bu fiyatlar. Abi geçen seneyle oranlarında yani bu senenin arasında yarı yarıdan fark var.
Biz bu durumdan çok rahatsızız. Evet, iyi kötü bir şeyler almaya çalışıyoruz, gayret ediyoruz.
Peki sebze fiyatları nasıl pazar tezgahlarında, hemen ona bakalım. Geçen hafta 15 lira olan domates, salkım domates özellikle bu hafta tezgahta 10 liradan satılıyor. Köy biberi 10 lira, yine kapya biber 15 lira, yeşil fasulye 15 lira, patlıcan 12 lira, salatalık ise 5 liradan alıcı buluyor pazar tezgahında.
Domates bu hafta 10 lira oldu. Geçen hafta 15-13 arasıydı. Bu hafta 10 liraya kadar düştü. Salatalık zaten 2 haftadır ucuz. 5 lira 4 lira arası satılıyor.
Yıllık bazda en fazla fiyat artışı %107.62 ile ulaşım sektöründe yaşandı. Ulaşımı %91.63 ile gıda ve alkolsüz içecekler, %82.08 ile ev eşyası sektörleri izledi. Mayıs enflasyonuyla birlikte Temmuz ayında memur ve emeklilere yapılacak zam da netleşmeye başladı. Açıklanan 5 aylık enflasyonla memur ve emeklileri yaklaşık %35 zam alacak. SGK, Bağkur ve çiftçi emeklilerine en az %35 enflasyon farkı ödemesi de kesinleşti. Son rakam Haziran ayı enflasyonuyla belli olacak. TÜFE'ye göre belirlenen kira zammı oranı da netleşti. Kira artışı oranı Haziran ayı için %39.33 olarak belirlendi. Rakamları değerlendiren Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati enflasyonun düşüş eğilimine girdiğini söyledi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.